Bugünkü konumuz Kürt kelimesi. Kürt kelimesinin Kürtçe'de, Kürtçenin lehçeleri olarak adlandırılan diğer dillerde, çevre halkların dillerinde ve Türkçedeki anlamlarına bakacağız. Bunların ne anlama geldiğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Sevgili dostlar, Kürt kelimesinin cins isim olarak Kürtçe ve Kürtçenin lehçeleri olarak ifade edilen diğer dillerin hiçbirinde bir anlamı ve karşılığı yoktur. Kürt denildiği zaman Kürtçe sözlükler başta olmak üzere Orta Doğu'daki bir halk olarak tarifi yapılmaktadır. Yani burada özel isim olarak kullanılmaktadır. Fakat cins isim olarak herhangi bir karşılığı bulunmamaktadır. Kurt olarak bir cins isim vardır. Bu da yine Kürtçe sözlüklerde, bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Kürtçe sözlüklerde kartal, güdük, kuluçka gibi anlamlara geliyor. Fakat bunların Kürt kelimesiyle bir bağ kurulmuyor. Kürt kelimesinin İrani unsurlarda, yani Perslerde, Medlerde, Sasanilerde, Arapçada herhangi bir anlamı cins isim olarak bulunmamıştır. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda bu dillerde Kürt kelimesinin cins isim olarak herhangi bir karşılığına tesadüf edilmemiştir. Yine komşu dillerden olan, işte mesela Farsça'da kahraman anlamına gelen gurt, Arapça'da kovmak anlamına gelen karrada, Ermenice'de kısır anlamına gelen yurt kelimeleri vardır. Fakat bunlar Kürt olarak, Kürt kelimesinin cins isim olarak anlamını karşılamaktan uzaktır ve bunu karşılamamaktadır. Ve bunlar zaten bilim aleminde de herhangi bir itibar görmemiştir, bir karşılığı olmamıştır. Peki Kürt kelimesinin Türkçe'de bir anlamı var mı? Cins isim olarak. Evet, var. Öncelikle Divan-ı Lügat-ı Türk'te, yani Kaşgarlı Mahmud tarafından 11. yüzyılda yazılmış olan Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kürt kelimesinin cins isim olarak anlamı vardır. Bunun birinci anlamı kar yığını ve çığ anlamındadır. İkinci anlamı ise dallarından yay, kamçı, değnek gibi nesneler yapılan bir çeşit kayın türüdür. Kayın ağacıdır. Başka bir açıklamada da bu kelimenin ayva ağacı anlamına geldiği ifade edilmiştir. Fakat yapılan pek çok çalışmada Türkçenin hemen hemen bütün lehçelerinde Kürt kelimesi karla ilişkilendirilmiştir. Mesela Kazak Türkçesinde Kürt kelimesi kalın kar yığını, Yine Kazak Türkçesinde kürtük kelimesi yeni yağmış kar anlamında. Şor Türkçesinde Kürt kelimesi çığ anlamında. Tarançilerde Kürt kelimesi yeni yağmış kar anlamında. Kazan Türkçesinde Kört kelimesi kar yığını anlamında. Çuvaş Türkçesinde Kürt kelimesi karların dağlarda teşkil ettiği saçak şeklindeki çıkıntı veya kar yığıntısı anlamında. Uygur Türkçesinde körtük kelimesi kar denizi veya kar çölü anlamında. Soyonlarda kürtük kelimesi kar yığını anlamında. Kara Kırgızlarda körtük veya kört kelimesi kar yığını anlamında. Fin asıllı Çeramislerde dahi Kürt kelimesi kar yığını anlamında kullanılmıştır. Yani Türkçenin bütün lehçelerinde aşağı yukarı Kürt kelimesinin cins isim olarak bir karşılığı vardır. Diğer taraftan Kırım, Kafkas Türklerinde de kar anlamına gelen Kürt kelimesi bugün de kullanılmaktadır. Kürt kelimesinin Türklerde kabile, yerleşme ve ünvan olarak kullanıldığında tarihi kayıtlardan öğreniyoruz. Mesela Cengiz Han zamanında Kürt kelimesi bey anlamında kullanılmıştır. Cengiz Han batıda hükmü altına aldığı her kabilenin memleketine bir Kürt yani bir bey atardı ve bu beyler görevlendirildikleri bölgeyi yönetirlerdi. Bu dönemin kayıtlarında ve kaynaklarında yer almıştır. Bunun gibi 13. yüzyılda Suriye ve Mısır'da Memlüklü Devleti'ni kuran Türkler de yine Kürt ve Kürt bay anlamında ünvan taşıyorlardı. 20 civarında bu ünvanlardan taşıyan Türkmen Bey'i tespit edilmiştir. Sevgili dostlar, özetle Kürt kelimesi Kürtçe dahil olmak üzere hiçbir dilde, Türkçe haricindeki hiçbir dilde şey olarak, cins isim olarak anlamı ve karşılığı bulunmamıştır bu kelimenin. Özel isim olarak, bir halk adı olarak bugün Orta Doğu'da yaşayan Kürtleri ifade etmek anlamında kullanılmıştır. Kürtçe sözlüklerde buna dahil olmak üzere. Esasen Kürtlere Araplar Ekrat derler. Yani Ekrat Kürtler anlamında, çoğul anlamına gelir. Fakat tekil olarak Kürt olarak geçer. Bunu da ifade edelim. Sevgili dostlar, peki kurmanç kelimesine bakalım. Şimdi Kürtlerin lehçelerinden bir tanesi de Kurmançça olarak, Kurmançı olarak ifade ediliyor biliyorsunuz ve Kurmançlar Kürt boylarından veya Kürt zümrelerden biri olarak ifade edilmektedir. Peki Kurmanç kelimesinin etimolojisine bakalım. Şimdi Kurmanç kelimesinin kökünde kur kelimesi yatar. Kur.
Man ektir. Ç de sona eklenen ektir. Yani kurmanç, tıpkı Türkmen gibi. Türkmen, kurman. İşte bu Ç eki Türkmence dediğimiz gibi Kurmançi dediğimiz zaman da kurların kullandığı dil anlamına gelir. Türkmenlerin kullandığı dil anlamına gelir. Türkmence dediğimiz zaman Türkmenlerin kullandığı dildir. Kurmançi dediğimiz zaman da Kurmançların kullandığı dildir. Şimdi bununla ilgili bazı izahlar var. Mesela Mirnoski diyor ki köken olarak köken son eki olan C'yi atan Mirnoski kalan bileşikte birinci unsuru yani kuru kurt olarak okuyor. İkinci unsuru da man ekini de medya yani Medliler, Manlılar, Mantonia gibi kavramlarla ilişkili görmektedir. Ve Basil Nikitin bunu ustaca bir varsayım olarak kabul ediyor. Fakat Musa Anter, o da etnik ayrılıkçı bir gazeteciydi, öldürüldü biliyorsunuz. O da daha ilginç bir görüş bize sunuyor. Diyor ki Farslar Kürt kelimesini Farsçaya Gürt şeklinde aldılar. Araplar da Gürt kelimesini Farsçadan aldı ve Kürt yaptılar. Çoğul olarak da Kürtler anlamında Ekrat dediler. Daha sonra Farslar Kürt sözcüğünü Araplardan aldılar. Kürtman şekline koydular. Zamanla bu kelime bozularak Kurmanç halini, Kırmanç halini aldı. Bu da bize Musa Anter'in izahı. Mar'ın bir izahı var. O da Kurmanç kelimesini Ermeni kelimesiyle ilişkili görmektedir. Ermeni, Harmen, Karmen, Karmenç, Kurmanç şeklinde bir dönüşümden bahsetmektedir. Tabi bunların hepsi esasen dikkat ettiğiniz üzere gülünç iddialardır, komik iddialardır. Bunların hiçbir bilimsel dayanağı olmadığı gibi bilim aleminde de ciddiye alınmamıştır. Bir ciddiyeti söz konusu edilmemiştir. Esasen bir daha tekrarlayalım. Kurmanç kelimesi kur kökünden gelir. Bu da Gur Türkleriyle ilişkilidir. Mesela Uygur gibi, Ogur gibi, Baskur gibi, Başkur gibi. Gur kelimesiyle ilgilidir. Gur kelimesi tıpkı Türkmen'deki gibi. Menman biliyorsunuz Türkçe'de ulu, koca gibi anlamlar verir. Gurman olmuştur. Daha sonra da dili ifade etmek için de çi, ç eki gelmiştir. Gurmançi olmuştur ve daha sonra da gurmanç olarak dilimize yerleşmiştir. Esasen kelimenin sonundaki NÇ takısı da dünya dilleri üzerinde sadece Türkçe'de vardır. İstenç gibi, güvenç gibi, kıvanç gibi.
O NÇ sesini veren ek sadece dünya dilleri üzerinde ifade edelim. Sadece Türkçe'de vardır ve dünya üzerinde başka bir dilde de böyle bir ek yoktur, bulunmamaktadır. Sevgili dostlar, özetle bu programımızda Kürt kelimesinin ve Kurmanç kelimesinin etimolojisini ve kökenini anlatmaya gayret ettik. Tabi bunlar bizim ulaştığımız sonuçlar, bunlara itiraz eden insanlar olacaktır. Eğer bilimsel yollardan kaynaklarıyla birlikte itirazlarını yöneltirlerse, bunları bize iletirlerse, bizim de yanlış ifade ettiğimiz bir husus varsa bunları tavsiye etmeye ve düzeltmeye hazırız. Bunu da ifade edelim. Fakat gülünç iddialarla, komik iddialarla, hakaretlerle gelmesinler. Çünkü bunların ne Türk toplumunda bir karşılığı vardır ne de bizde bir karşılığı vardır. Bunları ciddiye almayız ve itibar etmeyiz. Ama dediğimiz gibi gerçekten bilimsel yollarla, kaynaklarla, delillerle gelirlerse o zaman bunları dikkate alırız ve yanlış ifade ettiğimiz bir husus varsa bunları tavsiye ederiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.